Kızlar, ben de evin içinde durdum ki sizi arıyorum. Hayır, hadi diyorum Asya nerede? Sonra bakıyorum Alya da yok. Baktım İkra da yok. Meğer bunlar ne hazırlamışlar sizi gidiler? Hı?
Evet.
Sular doldurulmuş, bebekler alınmış. İkra sen de mi bebek yıkıyorsun anneciğim?
Dış yapıyor anne. Anne dış yapıyor.
Bebek mi yıkıyorsun? Hı hı. Kim hazırladı bu suları bakayım ha?
Sen. Anne dış yapıyor bu.
Ne yapıyor? Çiş mi yapıyor?
Evet.
Eyvah. Eyvah, suyun pislendi Alya.
Anne dış yapıyor.
Seninki ne yapıyor?
Dış yapıyor.
Aa, seninki de mi öyle yapıyor?
Anne dış yapıyor gerçekten. Elimiz tapıyor.
Benimki de
Suyun pis olacak o zaman. Suyun pis olacak.
Dış yapıyor.
Ay, çok pis olacak sularınız.
çiş yapmalı.
E, ıslandınız da siz şimdi burada. He? Ne olacak böyle?
Bak benim bacaklarım anne.
Bakayım annem. Evet, güzel ıslanmışsınız. Sana da bakalım. Sen de bayağı ıslanmışsın. Alya'ya bakalım. Alya en çok ıslanan olmuş.
Yo.
Onun bacakları çok ıslanmış.
Yo, benden az ıslanmış.
Onu çok akıyor. Anne anne.
Ben size bari köpük de getireyim de güzel yıkayın bebeklerinizi.
Tamam.
Anne.
Olur mu?
Tamam.
Şampuanınızdan getireyim. Hayır canım, öyle yapılmaz. Hayır Alya'cığım, hayır anneciğim. Bebek yıkamak için ona siz sığacak mısınız sanki?
Sığarız.
Evet.
Oldu canım. Bir sana bak, bir leğenine bak.
Özellikle ben
Nereye sığacaksın?
e, özellikle ben tam sığarım. Bana bu büyük bile.
Tam tam. Ya evet evet, bak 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 bak. Bak gördü de hemen yapıyor bak.
Onun bacağına kadar geliyor.
İkroş. <laughs> Evet. İkroş ne yaptın anneciğim?
Asya. Bakayım o suya. Alya'nın suyu çok azdır kesinlikle. O bu iyi sığamadım.
Tamam hadi bebeklerinizi yıkayın düzgünce. Bak düşeceksin şimdi. İkroş. Düşeceksin. Otur. Otur İkra.
Anne al ıslansın mı?
Halı ıslanabilir. Bir şey olmaz.
Biz de ıslanabiliriz.
Sonra asarız kurur, tamam mı?
O şampuanımızı kaç.
Şimdi evet şampuan getirdim. Bari bebeklerinizi tam yıkayın.
İlk bana. Ben yapacağım.
Sık bakalım kendine.
Ben kendim sıkacağım.
Anne ya.
Allah herkese sık madem.
Anne.
Herkes bir köpürtsün bakalım, sularını görelim. Köpük köpük yapın.
Sıkılmıyor.
Sıkılmıyor mu? Dur ben bir de deneyeyim. Evet, ablası şampuan sıkmaya başladı.
Bakalım en köpük kimin olacak? Bakalım hadi.
Benim olacak.
Bakalım en çok köpük köpük kim yapacak?
Ah, ah.
Hadi. İkroş'a da sık.
Sıktım onu.
Gelir İkroş'a ben yardımcı olurum. Sık benim elime.
Ne?
Dökeyim.
Ben kendime yardımcı olayım.
Köpük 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 yapalım İkroş, olur mu? Köpük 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 köpük.
Anne başladan da sesler
Ya haksızlık ama.
Hadi sen yap, seninki de olur. Sen de eline sık biraz.
Anne başladan da da. Anne, anne, anne
Sıktım.
Hı.
bak.
Bebeğimi.
Patlattım, patlattım.
Hmm, köpükçükler oldu, baloncuklar oldu.
Bunu da çıkartayım.
Anne, anne, anne bana da şak yap anne.
Evet, köpürtün köpürtün köpürtün. Tamam.
Anne.
Bakalım Asya'nınkine bakalım.
Anne bana da şak yap benim de.
Asya'nınki de çok köpürüyor. Şimdi Alya'nınkini de güzel köpük yapalım. Gerçi Alya'nınki de köpük olmuş bayağı ama. Hadi biraz daha yardımcı olalım. Köpürt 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 köpürt. Köpürt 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 köpürt. Sularınız da sıcacıkmış ha.
Bize hiç sıcak gelmiyor şu an.
Çünkü daha şaka oldu değil mi?
Aa, hadi yıka bebeğini şimdi.
Anne bana da yardım et.
Sana da mı yardım edeyim? Köpük yapmana mı? Sen zaten ne güzel yapmışsın ki.
Hadi. Gözüme geldi.
<laughs> Köpük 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 köpük.
Açamıyorum gözümü.
Gözüne mi geldi? Bebek şampuanı anneciğim bu. Bir şey olmaz bundan. Köpük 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 köpük.
En çok hangisi almış?
Oo Asya seninki bayağı oldu.
Ne ben ne de oldu?
Oo.
Seninki de olmuş evet. Oo Alya'nın da bebeğinin yüzü kapanmış. Köpükten. Oy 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 ağlayacak bebeğin şimdi.
Ver biraz ben.
Ay boğdun boğdun bebeği <laughs> yapacak şimdi. Boğdun suyun içinde. İkra daldırdın mı bebeğini İkra?
Anne.
Annem. <gasps> Asya nasıl bir köpük olmuş o bebeğin kaybolacak içinde sanırım.
Ya ya ya.
İkra sen kendi suyunla oyna.
Anne, anne bana da şaka olsun.
Hayır.
Senin de çok anneciğim. Getir, getir şampuanı getir. Seninkini de iyice çoğaltalım.
Ya yok mu?
Ali yeterli görmemiş arkadaşlar. Tabii Asya'nın köpüğünü görünce iyice dedi ki ben de çok köpük istiyorum dedi. Hadi sen de yap, sen de yap ama sen de yap böyle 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 böyle.
Bana demiyor.
Anne. Oldu mu?
Sen de yap ki iyice köpük olsun.
Gel sana da yapalım. Aa bak buraya yap, buna yap buna.
Bak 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 ablası Ali İkra'ya yardımcı oluyor.
Oluyor. İkro.
İkra ablan kızıyor. Sen kendinkine koy. Bak sana su hazırlamış, köpük hazırlamış ablan.
Ya bak o zaman bu benim. Alıyorum ben bunu.
<laughs> Seni kıskanç seni.
Yap o.
Heh.
Evet, herkesin istediği kadar köpük oldu mu?
Benim olmadı.
Daha ne kadar yapacaksın? Taşıracaksın mı sanki?
Evet.
Ay, sen bir de elinle şöyle baloncuk yapabiliyordun. Böyle üf yapıyordun ya. Bir de ondan yap bakalım, onu da görelim. Arkadaşlar da görsün bakalım. Al buradan şampuan al eline biraz. İkra da biraz onunla oynasın. Bırak oynasın o sırada İkra onunla.
Ben de yapacağım.
Sen de elinle nasıl köpük yapıyorsun bize bir göster bakalım.
Anne ben de yapacağım.
Vay. Bak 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 kocaman oldu. Ali sen de yapabiliyor musun?
Fikra ya.
Yapalım.
İkra tabii rahat durur mu? Durmaz. Ablasının köpüklerinden çalıyor, buraya getiriyor. <laughs> Asya kocaman yaptın. Aferin sana. Bak hırsıza bak bak. Bak getiriyor köpükleri, kendi kovasına koyuyor bak.
Anne üstüme tane. Anne üstüme tane bak.
Ha.
Üstüne mi gelmiş?
Al sana ceza ol.
Alsın, gelebilir.
Aa,
Olamaz.
Sen nasıl köpük yapacaksın şimdi?
buraya sana.
Baloncuk yapabilecek misin elinle? Asya'nın yaptığı gibi. Olmadı ya. Olsun.
Al.
Nerede benim miniş?
İkra senin köpüklerinden biraz çaldı ama gene de bayağı bir köpüğün var. Asya Hanım. <laughs> Geri mi aldın köpüğünü? <laughs>
Böyle şöyle.
Sen şimdi kardeşlerine arkanı mı döndün? Almasınlar, suyunla oynamasınlar diye.
Eh.
Ne yaptın? Ağzına mı değdirdin?
İyi.
Öyle yapılır mı İkroş ya?
Aa.
Yapılır mı?
Bebeğini yıka, bebeğini.
Tamam, artık hiç alamaz.
Bacağından tutmuş kafasını sokuyor bebeğin. İkroş sana da aynı tarifi uygulayalım mı?
Ya bak.
İkra bitti mi senin köpüğün mü azaldı anneciğim? Yazık.
Yapalım mı sana?
Ablan yapsın mı biraz sana köpük? Hı hı. Köpük tablosu güzelce ne? Yap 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 İkra sen de. Yap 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 yap. Oley! İkra'nın da suyu köpük oluyor.
Aliye ne yapıyorsun?
Tamam.
Yardım ediyor.
Küçücük kovadan.
Ne oldu? Seninki büyük diye onlarınkini küçük mü diyorsun yani? He? Kendine almışsın büyüklerini.
Allah.
Onlar kendi seçti. İkra'ya ben seçtim.
<laughs> Bir daha bir elinle baloncuk yap bakalım yine.
Tamam.
Görelim. Ne oldu anneciğim? Şap şap.
Bakalım Asya nasıl köpük yapıyor. Yuhu, kocaman oldu.
Anne bak.
Çok güzel. Alya bebeğini ne yapmışsın? Her yeri köpük almış.
Ağlayacak şimdi.
Ağlayacak mı? Ağlatma bebeğini, yazık. Senin bebeğin de mi ağlayacak? Yazık ama ağlatmayın bebeklerinizi. Anneciğim yeter değil mi anneciğim? Gözüne sıktın bir de.
Anne.
<laughs> Hem de ağlayacak diyor.
Anne, birisinin evini taşıdı bak.
Kuş mu geçti?
Hayır anne. Bizim şuraya kuş kondu sen yokken.
Hmm, ben yokken mi gelmişti?
Tam yakalayacaktık.
<laughs> Yakalar mıydın? <laughs>
Evet yakalardık. Ben korkmam.
Evet, sen seviyorsun çünkü değil mi?
Gitti şimdi.
İkra, mutlu musun İkra?
Köpek bile olsa yakalarım.
Evet. Annem.
Tabii yavrum.
<gasps> Çok mu köpük oldu anneciğim? Bakayım.
Bana göre çok değil ama.
Oo. Çok köpüğün var anneciğim.
Anne sıra sokmak da bakalım.
Bakalım. Annem.
Anne bebek boğulacak mı?
Aa, ne kadar çok köpük var anneciğim.
Anne.
Bak bak Alya. Seni gidi Alya seni.
Anne.
Kardeşinin köpüklerinden alma. Aa, bakar mısınız? Nasıl güzel oldu köpüklerle. Köpüklerin arasında çok tatlı görünüyor.
<laughs> Ya.
Hadi bakalım, buralar temizleniyor. Sonra banyoya gidiliyor. Ona göre üstünüzün başınızın haline bakın.
Hayır.
Hadi önce bir arkadaşlara bay bay yapın.
Hayır.
Bye bye.
Hoşçakalın. Bay bay. İkroş, sen de bay bay yapıyor musun anneciğim? İkroş. İkroş.
Buralar temizlenmeyecek.
Hadi bir bay bay yap.
Hep böyle kalacak. İstediğimiz zaman balkona gelip oynayacağız.
Bye bye.
Arkadaşların ne yapması gerekiyor bizim için?
Kanalımıza abone olup like atmayı unutmayın.
Evet, herkese teşekkürler.
Köpükler.